iki bin yirmi dört yılının ilk gününde Mersinli vatandaşlar hem denize girdi hem de kayak yaptı. Renkli görüntüler ortaya çıktı.
Bir yanda denize girenler, bir yanda kayak yapanlar. Bu görüntülerin ikisinin de adresi aynı şehir.
Kadar bu etkinliğin devam biliyorsunuz bir Ocak e, Karakış'ın, Zemheri'nin tam başladığı dönemler. Haliyle verdiğimiz mesaj bu bölgede. Bölge derken sadece Bozyazı'yı kastetmiyoruz. Ta Silifke'den Alanya'ya kadar Taşeli Platosu'nda yer alan Aydıncık, Bozyazı, Anamur, Gazipaşa ve Alanya'yı kastediyoruz. Burada üç yüz altmış beş gün insanlar zaten denize giriyor. Biz sadece sembolik olarak bunu, e, göstermek istedik. İnşallah bu sene onuncusu olacak. Onuncuyu da bırakmayız inşallah. Çünkü yaşım itibariyle artık ben gençlere devredeceğim. Onlar da sonsuza kadar götürsün diyoruz. Nitekim sonsuza kadar bu etkinliğin devam etmesi, birlik, beraberlik, kardeşlik ruhumuzun eksilmeden artması için Nasrettin hocamız da denize maya çalacak, sevgi, barış mayası çalacak.
Mersin'de resmen iki mevsim bir arada yaşandı. Bozyazı ve Anamur kentinde vatandaşlar yeni yılın ilk gününde hem denize girdi hem de ilçenin yüksek rakımlı bölgesinde karı fırsat bilerek kayak keyfi yaptı.
Adadan Nergiz getirdi karaya.
Her mevsim deniz keyfi yaşayan vatandaşlar günün erken saatlerinde ada sahilinde bir araya geldi. Denize girerek keyifli anlar yaşadı. Etkinlikte temsili Nasrettin Hoca ise denize maya çaldı. Denize giren vatandaşlar farklı bir etkinlik daha gerçekleştirdi. Bu defa ilçenin yüksek rakımlı bölgesinde kayak yaptı.
Bugün bir Ocak iki bin yirmi dört. Anamur'da bir taraftan sahilde denize girilirken bir tarafta bir saat mesafedeki yükseklerinde kayak yapıyoruz.
Başla! Başla! Arkadaşlar!